Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum.
Sanatın ve kültürün şehri Büyükçekmece'nin sokaklarına sanatçılarımızın isimlerini verdik.
Havada bulut yok, bu ne dumandır.
Sanat, nesilden nesile eşsiz bir miras. Kültürümüze kattıkları zenginliklerle gelecek nesillere ilham olan, kuşaklar boyunca toplumu aydınlatan sanatçılarımız da kültürel mirasımızın eşsiz değerleri.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.
Bizler de bu mirası yaşatmak için değerli sanatçılarımızın isimlerini kentimizin dokusuna işledik.
Metin! Söyle de konuşsun be! Ya konuşsana be!
Geçmişin büyüsünü yaşatan bu sokaklarda yürürken oyunculuklarını yad edecek,
Meğer bütün saadetim küçümsediğim bir varlığın altın kalbindeymiş. Sen beni yalnız benim için sevdin.
zamanın tanıklığında kendi anılarınızda bir yolculuğa çıkacaksınız.
Korkmayın artık, düşman dağın ardında kaldı. Bize inanırsanız tabii.
Bağışlayın beni Malkoçoğlu.
Tüm büyük Büyükçekmece ailemizi kentimizin sokaklarında sanatın izini sürmeye davet ediyoruz.
Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.